Çağla. Bu videoyu izlediğinize göre benim hikayem sizlere de vesile olmuş. Heyecanla sizinle paylaşmak istediğim bir haberim var. dört Haziran saat yirmi bir otuzda Akşam Çayı Bizdeyiz etkinliğimizde bir çekiliş olacak. Bu çekilişte her elli volüm puan değeri için bir çekiliş hakkınız var. Çekilişte çıkan şanslı bir kişiye Vestel Mixgo Blender hediye ediyoruz. Havalar da sıcaklaşıyor. Meyveli, buzlu, leziz shake'ler hazırlayabilirsiniz. Mayıs ayında yaptığınız puanlar geçerli olacak. Biliyorsunuz yirmi dört Mayıs itibariyle ürünlerimiz yüzde yedi zam geliyor. Zamdan önce çok iyi bir fırsat. Ayrıca bir güzel haber daha. Mayıs ayında yapmış olduğunuz yüz elli volüm puan ve üzeri siparişlerinizde tam iki koli proteinli cips de hediye ediyoruz. Hem ürünlerinizi zamdan önce alacak hem de bu ay ara ürünleriniz bizden olacak. Aşağıda gördüğünüz formu dört Haziran tarihine kadar doldurun. Çekilişe hak kazanmanız için etkinliğe katılım şartımız da bulunuyor. Benimle aynı yolculuğu paylaşan biri olarak size destek olmak ve sağlıklı yaşam tarzınıza katkıda bulunmak için buradayız. Unutmayın, hayatınızı değiştirmek için küçük adımlar atmanız yeterli. Akşam çayında buluşmak üzere. Heyecanla sizi etkinlikte görmek için sabırsızlanıyorum.